Merhaba sevgili arkadaşlar. Uzun zamandır video paylaşmıyordum. Evet, belki de yıllar olmuştu kanalımda video paylaşmayalı. Bugün Dünya Tiyatro Günü, yirmi yedi Mart. Hem bu vesileyle bir video paylaşayım hem de e, evde geçirdiğimiz şu günlerden birazcık bahsedeyim istedim. Evet, normal şartlarda bugün sahnede olacaktım ama maalesef sahnede değiliz. Eski güzel oyunlarımızı hatırlıyoruz. Yeni oynayacağımız oyunlar üzerine hayaller kuruyoruz. Ben de böyle evde otururken giyinip süsleneyim dedim. Günün anlam ve önemine uygun olsun diye. Umarım kısa zamanda tekrar sahnelere çıkarız. Evdeyken ne yapıyoruz? Evdeyken bol bol kitap okuyoruz, film izliyoruz. Ee, kendimizi dinliyoruz aslında biraz da. Yapmak istediğimiz şeyleri düşünüyoruz. Ve yeni hayaller kuruyoruz. Çünkü e, hayal kurmaya devam ettiğimiz sürece e, yaşamaya devam edebiliriz diye düşünüyorum. E, bundan sonra yine böyle videolar koyacağım. E, bu ilk başlangıç olsun diyelim, açılış olsun diyelim. E, teknoloji konusunda da biraz gerideyim. E, o yüzden böyle kurgulardan falan da anlamadığım için böyle tek parça videolarla idare etmeye çalışacağım şimdilik. Telefondan çekiyorum. Umarım daha güzel şeyler yaparım. E, siz de zaten uzun süredir video çekmemi istiyordunuz. Bugün de böyle bir başlangıç olmuş olsun. Çok teşekkür ederim. En kısa zamanda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.